Herkese merhaba. Bugün çoğumuzun küçükken yapmaktan keyif duyduğu, eğlendiği ve en az bir kere yapmış olduğumuz bir ürün tanıtacağım. Balon tabancası. Bunu otomatik hale getirmişler. Ürün şöyle geliyor. Bir kutu. Şöyle yanında bir tane de ilacı geliyor. İlaç dediğimize bakmayın işte. Bildiğiniz bulaşık deterjanı ve hafiften suyun karışımı. Yani daha fazla bir şey değildir. Şimdi kutuyu açalım. Şöyle yanında yedek şöyle bir kutu veriyorlar. Galiba yanımıza taşımak için dışarıda. Şu şekilde tabancası geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tasarımı var. Şuraya pervane koymuşlar içine. Kutunun içeriği olarak bir adet başlık geliyor. Şöyle göstereyim. Bir tane de sabunu koymamız için küçük bir kap. Bakalım. Bu arada ürün 3 tane pille çalışıyor arkadaşlar. 3 tane büyük pil. Şöyle üstten açılıyor. Şöyle göstereyim. Ben daha önceden taktım video çok uzamasın diye. Ve tuşu da şurada. Şurada. Şöyle bir sesi var. Bilmiyorum duyabilecek misiniz ama yine de göstereyim. İçine küçük 12 voltluk bir tane motor var. Şöyle hatta koyduğumuz zaman da masada durabiliyor. Hadi başlayalım. Bakalım performansı nasıl? Başlıyorum. Evet, kader anı. <clears throat> Şimdi başlıyoruz. Yani umarım bunlar kamerada görünüyordur. Ama çok kısa sürüyor. Bir kere daha yapalım. Gayet güzel. Ama hani dediğim gibi gerçekten çok kısa sürüyor. Ama fiyatına göre bence yani gayet iyi. Çünkü 60 lira gibi bir fiyatı var. Ki ona göre yani şöyle bir ürün bence çok pahalı değil. Ama çok kısa sürüyor dediğim gibi. Yani çok fazla bir uzun bir şey yok. Şöyle göstereyim. Yani en fazla bir 3-5 tane çıkarıyor çıkarmıyor hemen bitiyor. Bunların bir de haznelisi var. Bir dahaki videoda onu deneyeceğiz. Büyük olanı bayağı büyük. Yani şöyle göstereyim ben size çıkan köpükleri.
Uzun zamandır internette gördüğüm harika bir ürünü bugün inceleyeceğim. Şu plastik make diye bir ürün. Bu ürün çok iddialı. Yapıldıktan sonra diyor ki kırılmaz. Çok sağlam. Çok hızlı şekil alıyor ve defalarca kullanılıyor. Ürün çok iddialı. Deneyeceğiz. Öncelikle sıcak suyumuz şöyle. Bir de soğuk suyumuz var. Öncelikle şöyle şu şekilde granül şeklindeki olan parçaları sıcak suya boşaltmamız gerekiyor. Şöyle boşalttık ve erimesini bekleyeceğiz. Şu anda evet, kendine geldi diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde birleşti. Şöyle birleşti. Şimdi şekil verme zamanı. Deneyelim. Çok aşırı yumuşak bir hal aldı. Ben hemen basit, çok fazla bir uğraş istemeyen bir şekil yapacağım. Size de şöyle göstereyim. Yani şöyle bir insan şekli vermeye çalışacağım diyeyim ben size. Şu şekilde şöyle şekli veriyoruz. Şeklimizi verdikten sonra yapacağımız şey tabii ki soğuk suya atacağız ve ondan sonra güç testi yapacağız. Bakalım gerçekten dedikleri kadar sağlam ve kırılmaz mıymış? Şu şekilde şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir şekil yaptım. Bir insan şekli. Bunu şimdi soğuk suya atıyoruz. Ve donmasını bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz bunda. O donana kadar ben size şöyle kısa bir bilgi vereyim. Bu ürün, bu gördüğümüz ürün evdeki eksik parçalarımızın yerine, çünkü sağlamlığını iddia ettiği için eksik parçaların yerine olabiliyormuş. Yani konabiliyormuş. Ve sağlam olduğu için, tekrar geri dönüştüğü için tekrar tekrar kullanma imkanımız var. Örneğin tekrardan soğuyan şekle tekrardan sıcak suyun içine koyduğumuz zaman tekrar şekil verebiliyoruz. Ve ayrıca doğaya attığımız zaman, yani doğada çok kolay bir şekilde çözünüyormuş ve çevre dostuymuş. Ayrıca çocuklar için, yani eğer düşünenler varsa çocukları için toksik madde içermiyor. Yani güvenilirmiş. Böyle bu ürünün böyle bir iddiası var. Kontrol edelim. Az bir şey daha kaldı son. Ondan sonra dayanıklılık testi yapacağız.
Siz de bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bütün yorumları okuyacağım. Şimdi şu şekilde şöyle bir dondu. Şöyle göstereyim size de yakından. Tabii benim tabağım yamuk olduğu için şöyle oldu ama şimdi güç testi uygulayacağız buna. Güya çok sağlammış. Güya hiçbir şekilde kırılmazmış. Görelim. Şu şekilde güç veriyorum. Fazlasıyla dayanıklı gerçekten. Kat'i suretle hiçbir kırılma meydana gelmiyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekilde kırılma asla. Kırılma asla olmuyor. Ben çok beğendim ürünü. Siz de yorumlara yazarsınız. Beğendiniz mi? Bu arada ürünün fiyatı 59 TL. Değer mi değmez mi? Yorumlarda tartışalım. Çok yararlı olabileceğini düşündüğüm bir ürün daha tanıtacağım. Videomuzu bitireceğiz. Bu ürün telefonun ekranı büyütmeye yarıyor ve çok basit. Ve çok ucuz bir ürün. Yani 30-40 lira bandında bir ürün. Hadi ürüne geçelim. Ürünümüz şu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Yani gayet ince, yer kaplamayacak. Yani valizimize koyup istediğimiz yere götürebiliriz. O derece bir basit bir ürün. Şimdi görelim işe yarayacak mı? Şimdi ürünümüz şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir stand düşünün. Şöyle ben size tanıtayım yine. Şurada ekrana sabitlemeye yarayan bir yeri var. Şöyle. Şurada da telefonumuzu koymaya yarayan yer var. Ekranı şu şekilde sabit tutuyoruz. Telefonu da buraya koyduğumuz zaman şu şekilde şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Şöyle göstereyim. Hadi bunu bir telefonda deneyelim. Bakalım nasıl görünüyor. Evet arkadaşlar, şöyle denemek için bir telefon koyduğumuzda şöyle göstereyim. Yani görüntü kalitesi şu şekilde. Ekran parlıyor, bir saniye. Şöyle göstereyim. Evet. Yani şu. Yani çok kötü değil. Çok iyi de değil. Yani ayarlayamıyoruz. Uzunluğu, yakınlığı, kısalığı, uzunluğu. Bunları ayarlayamıyoruz. Ama yani idare edebilecek bir ürün fazlasıyla hem de. Yani parasına göre de değer. 30 TL gibi bir, yine Türk lirası gibi bir şey vardı. Fiyatı vardı. Hadi bakalım yorumlarda değer mi değmez mi beraber tartışalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.